Herkese merhabalar. Tekrardan tüm Türkiye'mizin ve hepimizin başı sağ olsun arkadaşlar. Gerçekten çok büyük bir felaket yaşadık ve hala deprem bölgelerinde hayatını kaybeden vatandaşlarımızın sayısı gün geçtikçe artıyor. Öncelikle onlar için Allah'tan rahmet ve yakınları için büyük sabırlar diliyorum. Çok zor bir durum bu arkadaşlar. Bildiğiniz üzere geçen hafta deprem dayanışma YouTube ortak yayını gerçekleştirdik. Ben dahil birçok büyük bilim ve teknoloji kanalı da katıldı. Sağ olsun Barış Özcan liderlik, öncülük etti. Ayhan Tarakçı kardeşim vardı. Teknopat ekibi, Erdi Özağ, Mesut Çevik ve daha birçok kanalda yer alıyordu. Topladığımız bu bağışlar yaklaşık altı yüz bin doları aşmış durumda. T L ile bu on milyon T L'yi geçiyor. Bu bağışlar ise Ahbap, AÇEV gibi belli başlı yardım kuruluşlarına zaten parça parça aktarılmaya da başlandı. Bunun bilgisini zaten sizlere de vermek istedim. Öncelikle bu deprem dayanışma ortak yayını için zaten Barış Özcan ve ekibine çok teşekkür ediyorum. Ama asıl teşekkürü hak edenler de sizlersiniz. Sizlerin yaptığı bu bağışlar doğru yerlere, doğru kişilere erişiyor. Bu sebepten ötürü gerçekten canı gönülden büyük bir teşekkür etmek istiyorum sizlere. Tabii ki de bizler e, yastan ötürü de içeriklerimizi de erteledik. Benim annem de Hataylı ve orada da bayağı fazla akrabamız bulunuyordu. Kayıplarımız da var ama yapacak bir şey yok. Hayat bir yandan devam ediyor. Ben iki haftalık yasımı geçirdim ve yavaş yavaş içeriklere de başlayacağım. Bu kısa videoyu sadece dediğim gibi yaptığınız bağışlar için sizlere teşekkür etmek için çektim arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Umarım böyle bir felaket tekrarlanmaz. Bu sebepten ötürü unutmayın ve unutturmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.